Ben ilk başta çok ön yargılıydım. Ya hiç güzel geçeceğini hiç düşünmedim aslında. Ee, ama şimdi kampın sonlarına geldik. Çok beğeniyorum bu kampı. İlk günkü orienteering'i çok beğendim. Ama il, kamp süreci ilerleyince kampın son günlerinde yelken sevmeye başladım. Daha çok sosyalleşmeyi öğrendim. Sosyal medyasız, e, ekransız zaman geçirmeyi de öğrendim. İlk kampa geldiğimde isteksizdim. Hiç beklentim de yoktu. Ama e, beklentim olsaydı da karşılardı çünkü çok güzel bir kamp.
Kamp benim için açıkçası çok eğlenceli Ve hızlı geçti. Burada çok zorlanacağımı düşündüm. Böyle on günün böyle çok uzun geçeceğini düşündüm. Ama hiç öyle olmadı. Gerçekten e, buraya gelenlerden en ön yargılılardan biriydim ben. Ama en çok ben sevdim yani. Çok güvenli, denizde çok eğleniyoruz, vakit çok hızlı geçiyor. O yüzden benim için kamp, bu kamp benim en sevdiğim kamplardan biri oldu. En çok kaybetmemize rağmen Survivor çok hoşuma gitti. Ee, tenis sahasında öyle koşmamız falan. İlk defa kamplarda yemek duası okuduk falan. Ee, o yüzden bana değişik geldi. Bayağı da yani iyi buldum. Denizde vakit böyle ben eğitim olacak, ders olacak sandım ama hiç öyle olmadı. Çok eğlenceli geçiyor vakit. Bence burada hiç sıkıcı aktivite yok. Bence bütün aktiviteler çok eğlenceli. Daha önce ben kısa kamplara gittim ve bana hiçbir şey katmadılar. Ama buraya ilk defa uzun bir kampa geldim ve burada kendi kendime e, yetişmeyi öğrendim. Eşyalarımı katlamayı, duşumu almayı, yani ailemin sorumluluğunda, sorumluluğu altında olan her şeyi kendim yaptım. Ve e, bu en çok bana bence yararı olan buydu. Yelken yapmayı öğrendim ilk defa. Yani ben buraya gelir gelmez ailemle vedalaştım. Kafeteryaya oturduk ve ilk arkadaşım orada oldu. Hiç tahmin edememiştim burada böyle çabucak arkadaşlık edineceğimi. İnşallah da geleceğim bu kampa tekrar.
Kamp benim için güzel geçti. Geçen seneden deneyimin ol- deneyim olduğu için çok zorlanmadım. Çok hızlı geçti ve çok beğendim. Yelken sürmeyi öğrendim ve sosyalleştim. Seneye yaz programıma göre tekrar e, geleceğim buraya.
Daha önce hiç yatılı gelmedim ve de yatılı çok daha eğlenceliymiş. Daha önce annemlerden bu kadar uzak kalmadığım için annemleri çok özledim ama çok düşündüğümden çok daha eğlenceli oldu bu kamp. dokuz günü bitirdik, geriye bir gün kaldı ve de çok heyecanlıyım.
Çok güzel geçti. Hatta bu benim ikinci senem. Yelkende daha çok bilinçli oldum ve daha iyi sürüyorum. Ee, arkadaşlık ve tek başıma daha çok kalmak yani. Bir de özgüven, özgüven, en çok özgüven. İki sene önce de gelmiştim. O zaman bayağı korkuyordum.
Ben en çok Survivor yaparken zevk aldım. Ödülünü hele beraber hani zevkle beraber çıkardık zaten arkadaşlarımla beraber ve yelken becerimi geliştirdi. Kampa gelirken ilk başta birazcık streslenmiştim, demiştim ya hani çoğunlukla çok arkadaşım olmazsa hani daha çok takılamazsam. Ama buradaki takım liderleri ve odadaki arkadaşlarım hep yanımda destekçiydi ve hep yanımda beraber takılıyorduk. Kampa seneye tekrar katılmak çok isterim.
Benim için kamp çok güzel geçti. Bana bir deneyim kattı. Bir grup halinde hareket ediyoruz. Ee, ve bu benim hoşuma gidiyor. Yelken yapmayı tekrardan bilmediğim şeyleri öğrendim.
Ee, bana deneyim kattı. E, çünkü bu benim ilk yatılım, iki yıldan sonra ilk yatılım. Ve e, ailem olmayınca e, kendim kendi başıma ne yapmam gerektiğini ve nasıl yapmam gerektiğini öğrendim. Yeni bir şeyler öğrenmek benim bir beklentimdi. Ve e, yeni kişi, yeni arkadaş çevrem olmak benim bir beklentimdi. Ve ben aslında buraya çok iyi olayım, iyi olmak zorundayım değil de daha çok eğlenmeye ve bir şeyler öğrenmeye geldim ve evet, kattı bana bir şeyler yani.
Bu kampta çocuklarla birlikte aktiviteler yaparken hem onlara güzel eğitici oyunlar öğrettik hem de aynı zamanda onlardan çok güzel şeyler öğrendik, birlikte büyüdük. Bu açıdan çok güzel geçti diyebilirim.
Kamp boyunca çocuklara bir sürü aktivite yaptırdık. Denizde oldukları süre dışında aynı zamanda karada da sürekli aktiflerdi. Bir sürü oyun oynadık, etkinlik yaptık, taş boyama, magnet yapma, kağıda kağıt kullanarak origami yapma gibi. Ve bu etkinlikleri yaparken onların da bir sürü şey öğrendiğini ve birbirleriyle sosyalleştiklerini gördük.
Tüylerim diken diken, inanılmaz bir şey. Ee, burada çocuklarımızın bu başarısına e, tanık olmak inanılmaz mutlu ediyor beni. Çok güzel bir ortam. Aslında yatılı okudum. Ee, kızımın da böyle bir yatılı tecrübesini kazanmasını inanılmaz istiyordum.
Hı hı.
Ee, Global Sailing'de bir dört beş sene önce gelip gezdim açıkçası. Deniz de ayrı bir tutkum.
Yelken ve sörf eğitimi olması zaten başlı başına apayrı bir şey. Ama e, bu tecrübe çok şey kazandırdı Mercan'a. E, öncelikle şöyle, buraya gelmek için çok direttim. Son hafta yani inanılmaz. E, biz dedik tamam gitmiyorsun. Ve daha sonra buranın videolarını vesaire seyrettim. Babasına altı sayfalık mektup yazdı buraya gitmek istediğini tekrar dile getirmek için. Ben kırkımdan sonra kitesurf'e başladım.
Şahane.
Ee, rüzgarı o zaman keşfettim ve ne kadar zor bir şey olduğunu, onunla birlikte olursanız aslında çok kolay olduğunu ama ona hükmetmeye çalışırsanız e, sizi yerle bir edeceğini öğrendim. Ve bu sebeple Global Sailing'i tercih ettim. Kızımın çok erken yaşta rüzgarla tanışmasını çok arzu ettim ve bugün buradayız. E, bu akademiyi bitirdi. Çok mutluyum.
Bizim e, ikinci senemiz, Rüzgar'ın ikinci senesi. Geçtiğimiz sene tabii biraz daha hmm, anksiyeteliydim ben. Daha fazla özlem vardı. Bu sene biraz daha alışmıştık. E, zaten Rüzgar çok sabırsızlıkla bekledi ikinci seneyi. Bu sefer çok şanslı ki Deniz'le beraberler. Onlar çok yakın arkadaş ilkokuldan. E, çok keyif aldılar. Yani özellikle son bir iki günden sonra bizimle telefonda bile çok konuşmak istemiyorlardı. Çok hızlı konuşabilir miyiz? Sizi çok özledik, çok seviyoruz ama burada keyfimiz çok yerinde diye.
Evde ilk defa uzaklaştı. Tabii bu bizim için de bir sınavdı. Bence ebeveynler için de müthiş bir öğreti. Yani çocuğumuzun tek başına neler yapabileceğine tanıklık etmiş olduk. Ben çok gurur duydum onunla.
Ve bir hayalimiz de var. Yani şey istedik gerçekten. Keşke büyüseler ve buradaki o ablalar, abiler gibi burada gelip evet eğitmen olsalar, çalışsalar.
Evet. Eğitmen olsunlar. Eğitmen olsalar. İnşallah.
Ben kamp döneminde çok fazla eğlendim. Çok fazla etkinlik vardı. Suda ve karada ayrı eğlencelerimiz vardı. Bir daha olsa bir daha gelmek isterim. Gerçekten çok eğlenceli bir dönemdi. Kampın her bir yerinde ayrı bir eğlence vardı. Hiç ayrım yapmıyorum. Her bir şeyde, her bir dakikada gerçekten çok eğlendim.
Bence kamp ve hayatımda en eğlendiğim zamanlardan biriydi. Çünkü sadece denizin üstünde de değil, karada da takım liderlerimiz sağ olsun çok eğlendik. Sadece kampta eğlenmedim. Aynı zamanda insanlara, yani eğitmenlere, takım liderlerime ve arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çünkü siz olmasanız ben bu kadar eğlenemezdim.